dokuz Kasım iki bin beş gününün sabah saatlerinde Teksas'ın McLennan County bölgesinden acil yardım hattına yapılan bir çağrı, kasabanın sakin ve huzurlu atmosferini derinden sarsmıştı. Panik içindeki kadının söyledikleri tam olarak anlaşılmasa da ses tonundan yaşananların korkunç olduğu açıkça hissediliyordu. Çağrı, Keith ve Darlene Gentry çiftine ait evden yapılmıştı. Dışarıdan örnek ve mükemmel bir aile olarak görülen Gentry'lerin hikayesi kısa sürede tüm eyalette ilgi uyandıran bir davaya dönüşecekti. Sessiz Gece YouTube kanalının Kan Kokusu serisi hazırsanız başlıyor. Saat altı on birde yapılan çağrının ardından ekipler hızla Gentry çiftinin evine ulaştı. Keith, başından ağır şekilde silahla yaralanmış olmasına rağmen henüz hayattaydı. Sağlık ekipleri onu vakit kaybetmeden hastaneye sevk etti. Kocası hastaneye sevk edilirken dedektifler Keith'in eşi Darlene ile kısa bir görüşme gerçekleştirdi. Üç çocuk annesi kadın o gece en küçük çocuğunu uyutmak için diğer çocuklarının odasına geçtiğini, onları uyutmaya çalışırken bir film açıp orada uyuyakaldığını ifade ediyordu. Sabah saat altı civarında uyandığında evlerinin arka kapısının sonuna kadar açık olduğunu fark etmiş, silah dolabını kontrol ettiğinde bazı silahların eksik olduğunu görmüştü. Panikle Keith'in yattığı yatak odasına gittiğinde kocasını kanlar içinde ve zor nefes alırken başından vurulmuş halde bulduğunu ifade etti. Bu ayaküstü ifadenin ardından evdeki tek yetişkin olduğu için resmi ifadesinin alınması gerektiği belirtilerek karakola götürüldü. Belki bir ipucu elde edebilmek umuduyla yaşananları bir önceki akşamüstünden itibaren anlatması istendi. Sakin bir şekilde konuşmaya başlayan Darlene, o akşam eve dönmeden önce arkadaşlarıyla dışarıda yemek yediğini ve vakit geçirdiğini söyledi. Saat sekiz buçuk civarında eve döndüğünde kendisini sıcak bir şekilde karşılamasını beklediği kocasının yerine oldukça öfkeli bir adamla karşılaştığını belirtti. Keith'in bir restoran fişi bulduğunu ve içinde bulundukları zorlu maddi duruma rağmen Darlene'in sorumsuzca para harcamaya devam ettiğini söyleyerek onunla tartışmaya başladığını belirtti. Darlene bu durum karşısında oldukça üzüldüğünü ve kalbinin kırıldığını belirtti. Sakinleşmek ve tartışmayı sonlandırmak amacıyla dışarı çıkıp etrafta dolaştığını, ardından eve dönerek Keith'ten özür dileyip yaşananları geride bırakmaya çalıştığını ifade etti. Ardından çocuklarını uyutmak için onların odasına geçmişti.
Saati tam olarak hatırlamasa da beşi biraz geçerken evin köpeğinin havlama sesiyle uyandığını söyledi. Ancak köpeğin zaman zaman ortada bir sebep yokken de havladığını bildiği için bu durumu önemsememişti. Sabah saat altıda uyandığını ve Keith'i işe gitmesi için uyandırmaya gitmeden önce arka kapının aralık olduğunu, silah dolabının açık olduğunu ve eşini yatağında kanlar içinde bulduğunu yineledi. İfadesi alındıktan sonra dedektifler yaşananlar için üzgün olduklarını belirterek Darlene'i serbest bıraktılar. Olay ilk bakışta bir hırsızlık vakası gibi görünse de dedektifler davaya ön yargısız yaklaşmak istiyordu. Belki Keith hayata tutunabilir ve yaşananları kendisi anlatabilirdi. Ancak bu umutlar kısa sürede boşa çıkmak üzereydi. Keith Gentry oldukça ciddi şekilde yaralanmıştı ve iyileşme ihtimali oldukça düşüktü. Yaşam destek ünitesine bağlandı. Ancak gösterilen yoğun çabalara rağmen iki gün sonra beyin ölümü gerçekleşti. Hastane bu noktada Darlene'in zorlu bir karar vermesini istedi. Eşinin artık geri dönme şansı olmadığına inanan Darlene, yaşam destek ünitesinin kapatılmasına onay verdi. Böylece Keith Gentry resmen hayatını kaybetti. Keith'in hayatını kaybetmesinin ardından dava cinayet soruşturmasına dönüştü. Dedektifler otopsi raporunu beklerken çiftin geçmişini incelemenin faydalı olabileceğini düşünüyordu. Darlene, bir abla ve bir kız kardeşe sahip olduğu sıcak ve samimi bir aile ortamında hayata ilk adımlarını attı. Akrabaları ve arkadaşları onu parlak, disiplinli ve hayat dolu bir genç kız olarak tanımlıyordu. Güzelliğinin yanı sıra sıcakkanlı, dost canlısı ve derslerinde de başarılı biriydi. Güzel yüzü ve sarı saçlarıyla kısa sürede çevresinde dikkat çeken ve tanınan bir figür haline gelmişti. Resmi olarak herhangi bir güzellik kraliçesi unvanı almamış olsa da okul arkadaşları ve öğretmenleri onu Teksas güzeli olarak anmaya başlamıştı. Oldukça aktif bir öğrenci olan Darlene hemen hemen her etkinliğin merkezinde yer alıyordu. Doğal cazibesiyle arkadaşlarının hayranlıkla baktığı bir figürdü. İlerleyen yıllarda diş hekimliğiyle ilgilenmiş olsa da asıl hedefi hemşire olmaktı. Üniversite yıllarında ileride eşi olacak Keith ile tanıştı. Keith, onu seven geniş ailesiyle birlikte Robinson kırsalının sakin ve huzurlu topraklarında büyümüştü. Eğitim hayatının sonunda bir kamu kuruluşunda mühendis yardımcısı olarak sağlam bir iş bulmuştu. Güvenilir ve iyi kalpli biri olarak tanınan Keith, Darlene ile tanıştıktan sonra aralarındaki bağ hızla güçlenmiş ve ikisi de aşka kapılmıştı.
İlişkilerinden ailelerin haberi olduğunda ruh ikizi olduklarına inanan yakın çevreleri düğün tarihlerini konuşmaktan başka bir şey düşünmemeye başlamıştı. Darlene bu doğrultuda bir evlilik teklifi bekliyordu. Ancak Keith birlikte yaşamaya ve böyle bir sorumluluğu üstlenmeye kendini hazır hissetmiyordu. Bu durum ikili arasında gerilim yarattı ve ilişkilerini sonlandırdılar. Aileleri bu karara oldukça şaşırmıştı ve Darlene derinden sarsılmış görünüyordu. Yeni bir başlangıç yapmak amacıyla Dallas'a taşınarak diş hemşireliği alanına yöneldi. Ancak kasaba hayatına alışkın olan genç kadın için şehrin hızlı ve kasvetli yaşam biçimi ağır geldiğinden bir yıl sonra geri dönmeye karar verdi. Çok geçmeden Keith ile yeniden karşılaştı ve onun da ayrılık sonrası oldukça zorlandığını öğrendi. İlişkileri hızlı ve kararlı bir şekilde yeniden başladı. Bu kez daha ciddiydi. Kısa süre içinde Keith evlilik teklif etti ve çift vakit kaybetmeden evlendi. Artık birlikte hayal ettikleri geleceği kurmaya başlayabilirlerdi. Darlene, hemşirelik diploması almak için okula geri döndü. İlk evlerini Keith'in ailesine yakın, sessiz ve sakin bir bölgeden satın aldılar. Dışarıdan bakanlar için ideal bir hayat sürüyor gibiydiler. Mutluydular, gülüyorlardı ve evliliğin getirdiği sorumluluğu birlikte paylaşıyorlardı. Keith, yerel bir elektrik şirketinde iş bulmuş. Darlene ise hem okul hem iş temposuna başarıyla ayak uydurmuştu. Ortalamanın üzerinde bir gelire sahip olan çift, rahatlıkla birkaç çocuğa bakabilecek durumdaydı. Altı yıl içinde Darlene hemşirelik okulunu bitirip iş bulmuş, bunun yanında üç çocuk sahibi olmuştu. Her şeyin dışarıdan güzel göründüğü bu tablonun arka planında yavaş yavaş artan bir gerilim vardı. Keith'in işi nedeniyle sık sık seyahat etmesi gerekiyordu ve bu durum Darlene'in üzerindeki yükü giderek artırıyordu. Yalnız kaldığı zamanlarda Darlene çocuklarla ilgileniyor, evi düzenli tutmaya çalışıyor ve bir yandan da işe gidip geliyordu. Keith'in iş gezilerinden dönmesi bu durumu pek değiştirmiyordu. Çünkü o, yorgun olduğunu söyleyerek dinlenmeyi tercih ediyordu. Aralarında bu nedenle tartışmalar yaşanmaya başladığını fark eden Keith, sorunu çözmek amacıyla evine daha yakın, masa başı ve daha düşük maaşlı bir işe geçti. Bu kararı evde huzur bulmak için almıştı. Ancak gelirlerindeki azalma zamanla onları maddi olarak zorlamaya başlamıştı. Keith kendini sıkıcı bir işin içinde sıkışmış hissediyordu. Önceki işindeki tempo ve hareketliliği özlüyor. Bu nedenle çoğunlukla gergin ve sinirli oluyordu. Bu dönemde Darlene ise eskisi gibi harcamalar yapmaya devam ediyordu. Darlene'in maddi olarak makul şekilde karşılayamayacakları harcamaları nedeniyle evde sürekli tartışmalar yaşanıyordu.
Eskiden mutlu olan çift artık gerginlik, sessiz şikayetler ve duygusal mesafelerle çevrili bir ilişkinin tam ortasında kalmıştı. Tüm bu yaşananlar dokuz Kasım saat altıda Darlene'in yardım hattına yaptığı çağrıyla zirveye ulaştı. Dedektifler bu bilgiler ışığında kadının anlattığı hikayeyi yeniden gözden geçirmeye karar verdiler. Darlene'in hikayesi yeniden incelendiğinde bazı tutarsızlıklar gün yüzüne çıkmaya başlamıştı. İfadesinde sabah saat altıya kadar eşini kontrol etmediğini söylemişti. Ancak evdeki bulgular saldırının birkaç saat önce gerçekleştiğini gösteren işaretler içeriyordu. Merminin gidiş yönü, yerde biriken kan ve silah dolabında eksik olduğu bildirilen silahlar, olayın anlatılandan farklı bir şekilde gelişmiş olabileceğini sessizce anlatıyordu. Dolaptan alındığı söylenen silahlar evin arka kısmında bir tanesi eksik olmak üzere düzenli bir şekilde yığılmış halde bulunmuştu. Dedektifler başlangıçta hırsızlık şüphesiyle hareket etseler de olayın gelişimi tipik bir hırsız davranışından oldukça uzak görünüyordu. Ayrıca silah dolabının yalnızca Keith ve Darlene tarafından açılabilecek olması dikkat çekici başka bir detaydı. Dolabı açan her kimse hem bu dolabın yapısını hem de anahtarın nerede olduğunu biliyor olmalıydı. Rastgele giren bir hırsızın böyle spesifik bir bilgiye sahip olması pek olası değildi. Üstelik Darlene'in davranışlarında da bazı dikkat çekici durumlar vardı. Eğitimli bir hemşire olmasına rağmen Darlene eşini hayatta tutmak için hiçbir müdahalede bulunmamıştı. En azından hayatta olup olmadığını kontrol etme becerisine ve mesleki soğukkanlılığa sahip olması beklenirken bu doğrultuda bir hareketi olmamıştı. Sağlık ekipleri eve ulaştığında Darlene onları kapıda karşılayıp yönlendirmek yerine yatak odasında yere çökmüş halde bekliyordu. Ekiplerin müdahalesine yardımcı olmamış. Bunun yanında çocuklarının yanına gidip onların sakinleşmesini de sağlamamıştı. Bulgular bazı şüpheleri güçlendirdikten sonra yardım hattına yapılan çağrı yeniden dinlendi.
Okay, what's the problem? I got up this morning. I was in my son's room because I couldn't sleep. My back door was open. My husband's guns are all gone.
Eşini yatakta başından vurulmuş halde bulan bir kadından beklenen panik ve telaşlı tavırların aksine Darlene'in sesi oldukça sakin ve netti. Üstelik zaman çizelgesini ve olayları aktarırken Darlene sanki kendi üzerindeki şüpheleri dağıtıp memurları farklı bir yöne yönlendirmeye çalışıyor gibiydi. Tüm bu bulgular sonrası yeni bir ifade vermek için yeniden karakola çağrıldı.
Bu seferki görüşmede sorular daha doğrudan ve sorgulayıcı bir tondaydı. Dedektiflerin şüphelerinin kendi üzerine yoğunlaştığını fark eden Darlene, eşini sevdiğini ve ona zarar verecek hiçbir şey yapmadığını belirterek avukat talebinde bulundu. Görüşmenin devamında hayatlarındaki zorluklardan, çocuklarından ve yaşadıkları maddi sıkıntılardan söz etti. Dedektifler Darlene'in anlattıklarının sıradan ailevi sorunlar olduğunu ve doğrudan bir saldırı motivasyonu oluşturmadığını düşünse de hikayedeki boşlukları görmezden gelemiyorlardı. Olay yerindeki bulgular eve zorla girilmediğini, aksine planlı ve içeriden bir müdahale gerçekleştiğini gösteriyordu. Sorgu derinleştikçe Darlene zaman zaman ağlıyor, kafasının karıştığını söylüyor ve şüphelerin yersiz olduğunu dile getiriyordu. Ancak dedektifler şüphelerini doğrulayabilmek için somut delillere ihtiyaç duyduklarının farkındaydı. Darlene'in izniyle evde yeniden detaylı bir inceleme başlatıldı. Evin yeniden incelenmesi sonucunda beklenildiği gibi zorla girildiğine dair hiçbir iz bulunamadı. Ancak dedektifler aradıkları şeye ulaşmış gibiydi. Mutfaktaki çöp kovasının dibinde bir çift lateks eldiven tespit edildi. Dahası eldivenin içinde yirmi iki kalibrelik boş bir kovan bulundu. Eldiven üzerinde yapılan kriminal incelemede barut kalıntılarına rastlandı. Ayrıca eldiven üzerinde Keith'e ait kan damlacıklarıyla Darlene'e ait biyolojik izler tespit edildi. Bu bulgu soruşturma açısından bir dönüm noktasıydı. Çok geçmeden dedektifler olası motivasyon kaynağına da ulaştı. Keith adına düzenlenmiş ve bedeli yedi yüz elli bin dolara kadar çıkabilen bir hayat sigortası poliçesi mevcuttu. Maddi sıkıntılardan söz eden biri için bu miktar göz ardı edilemeyecek bir teşvik anlamına geliyordu. Saldırının üzerinden on dokuz gün geçtikten sonra Darlene cinayet suçlamasıyla tutuklandı. Ancak aynı gün onun suçsuz olduğuna inanan Keith'in ailesi ve kendi ailesi kefalet bedelini ödeyerek serbest bırakılmasını sağladı. Keith'in ailesi, Darlene'in böyle bir şey yapmış olabileceğine inanmadıkları için onun yanında yer aldı ve destek verdi. Ne olursa olsun Darlene torunlarının annesiydi ve Keith'e duyduğu sevgiden şüphe etmiyorlardı. Her ne kadar Darlene serbest bırakılmış olsa da dedektiflerin gizli takibi altındaydı. Serbest kaldıktan kısa süre sonra sakin bir gölete sahip kırsal bir arazi satın aldı. Bu tercihini Keith'in çocuklarını balığa götürme hayalini hatırlattığı için yaptığını belirtmişti. Başta masum ve dokunaklı bir gerekçeyle satın alınmış gibi görünen arazi, birkaç hafta sonra dikkat çekici bir gelişmeye sahne oldu.
Darlene emlakçısını arayarak gölet alanının toprakla doldurulup kapatılmasının mümkün olup olmadığını sormuştu. Daha birkaç hafta önce gölet ve balık tutma hayallerinden söz eden Darlene'in şimdi göletin toprakla doldurulmasını istemesi emlakçısına oldukça garip ve şüpheli geldi. Bu ani fikir değişikliği üzerine adam polisi arayarak bu durumu bildirdi. Bu gelişme dedektiflerin dikkatini çekti ve Darlene'in gölette değerli bir şeyi sakladığından şüphelenmeye başladılar. Hızlı bir arama emri sonrası yapılan kapsamlı aramada göletin dibinde yirmi iki kalibrelik bir silah bulundu. Evde bulunan boş kovanla balistik olarak eşleşen silah, kayıp olan cinayet silahıydı. Bu soruşturma açısından kritik bir bulgu olsa da silahı doğrudan Darlene ile ilişkilendirecek kesin bir kanıta ihtiyaç vardı. Bu nedenle dedektifler stratejik bir karar alarak silahı yerinden almadan olduğu gibi bıraktılar. Emlakçıya Darlene'i aramasını ve toprakla doldurma işleminden önce göletin suyunun boşaltılması gerektiğini söylemesini istediler. Bu sırada gölet çevresine gizli kameralar yerleştirilmişti. Darlene farkında olmadan hazırlanan tuzağa çekilmişti. Ayağında uzun çizmeler ve elinde bir çubukla gölete giren Darlene, yetkililerin silahı bulduğu noktayı karıştırmaya başladı. Dedektifler gizli kameralar aracılığıyla bu anı kaydetti. Böylece Darlene'in delile doğrudan müdahale ettiğini belgeleyerek istedikleri kanıtı elde etmiş oldular. Artık tek yapacakları şey mahkeme gününü beklemekti. Şubat iki bin yedide başlayan duruşmalarda Darlene Gentry, eşi Keith Gentry'yi yatakta başından vurmakla yargılanıyordu. Savunma ekibinin beyanları tamamlandıktan sonra savcılık, gölette gizlice çekilmiş kamera kayıtlarını mahkemeye sundu. Bu görüntülerde Darlene'in cinayet silahının bulunduğu noktayı çizmeyle karıştırdığı açıkça görülüyordu. Bu kanıt, savunmanın tüm stratejisini etkisiz hale getirdi ve davanın seyrini değiştirdi. Çöpte bulunan eldivenler, sahte hırsızlık izlenimi, çelişkili zaman çizelgesi ve göletteki kamera kayıtları gibi kesin deliller karşısında savunma ekibi tamamen çaresiz kalmıştı. Savcılık Darlene Gentry'nin saldırısının arkasında hem maddi hem de duygusal bir motivasyon bulunduğunu ifade etti. Darlene bu evliliği sonlandırıp özgür olmak istiyordu. Bunun yanında hayat sigortasından gelecek parayla da kendini garantiye almayı planlamıştı. Mahkeme başkanı ve jüri tüm delilleri değerlendirdikten sonra artık bir karar vermek zorundaydı. Sonunda jüri kararını verdi.
Darlene Gentry, üç çocuğunun babası Keith Gentry'yi kasten öldürmekten suçlu bulundu ve otuz yıl sonra şartlı tahliye imkanıyla altmış yıl hapis cezasına çarptırıldı. Darlene iki bin on yedi yılında temyiz başvurusunda bulunarak yeniden yargılanmayı talep etmiş olsa da bu başvurusu üst mahkeme tarafından reddedildi. Halen Teksas'taki bir cezaevinde hükümlü olarak tutuluyor. Normal şartlarda aldığı altmış yıllık hapis cezasını doksan üç yaşında tamamlamış olacak. Ancak cezanın yarısını tamamladığı altmış üç yaşında şartlı tahliye hakkı doğacak. Bu süreçte bir annenin verdiği yanlış karar sonucu bir aile parçalanmış, üç çocuk hem babasız hem de annesiz kalmıştı. Mahkeme Darlene Gentry'nin çocuklarıyla herhangi bir iletişim kurmasını tamamen yasakladı. Keith'in ebeveynleri çocukların tam velayetini alarak onları oğullarından geriye kalan birer hatıra olarak gördü ve en iyi şartlarda büyütmek için ellerinden geleni yaptı. Keith Gentry, ailesi tarafından çocuklarına sadık bir eş ve güçlü bir baba olarak anlatılmaya devam etti. Yas tutan ebeveynleri, onun geride bıraktığı evlatlara sevgi dolu ve güvenli bir yuva sunarak Keith'in yokluğunu en az seviyede hissettirmeye çalıştı. Keith Gentry, ailesine adanmış bir baba, çalışkan bir mühendis ve sevdiklerine bağlı bir insandı. Bu belgeselde onun hain ve planlı bir cinayetle yalnızca maddi çıkarlar uğruna hayattan koparılmasına değil, nasıl yaşadığına odaklandım. Amacım bir aile babasının yaşadığı acı sonu gözler önüne sererken, onun değerlerini ve geride bıraktığı izleri saygıyla anmaktı. Zamansızca kaybettiği ruhunun huzur bulması dileklerimle ben, Sessiz Gece. Videomuzu beğenerek bizlere büyük bir destek sağlayabilirsiniz. Yorumlarda buluşmak, başka bir videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.